Kaldığımız yerden devam edelim. Taif'ten Hazreti Muhammed taşlanmıştı. Her yeri kan revan içerisindeydi ve oradan çıktı. iki bin, e, bu zamanda da işte altı yüz on dokuz yılları ve oradan çıktıktan sonra dönüyor ve Mekke'de gizlice girdiğini varsayalım. Çünkü iki anlatım var. Birisi çölde kaldı, birisi bir Mekke'de gizlice bir tanıdığının yakınında evinde kaldığı konusunda yakınının evine geliyor ve burada kalıyor. Gizli saklı ama. Ve burada kalırken de e, o gece yattığında birdenbire Cebrail aleyhisselam duvarı yararak içeriye giriyor. Ve Hazreti Muhammed'i e, sarıyor, onun göğsünü açıyor, onun kalbindeki şeytan payını alıyor, onun kalbini temizliyor ve tekrar yerine koyuyor ve ondan sonra onunla beraber e, bu e, binek bir bineğe biniyorlar ki Burak isimli bineğe biniyorlar ve onunla beraber yola çıkıyorlar. Burak ismindeki bu bineğin biz daha sonra tasvirlerini görüyoruz. İnsan yüzlü, e, at gibi bir vücudu olan bir e, binekten bahsediliyor ama Kur'an-ı Kerim'de de binek dendiği için binek dememize fayda var. Bu bineğe biniyorlar ve Mescid-i Aksa'ya gidiyorlar. Kudüs'e gidiyorlar yani. Kudüs'te Hazreti Muhammed Hazreti İsa ile buluşuyor. Hazreti Musa ile buluşuyor. Hazreti İbrahim ile buluşuyor. Yani kendinden önceki peygamberlerle buluşuyor orada. Ve onlarla sohbet ediyor. Ve ondan sonra onlarla sohbeti bittikten sonra da e, Cebrail aleyhisselam onu alıyor ve göğün yedi kat üstüne çıkartıyor. Bu arada daha sonra Hazreti Ayşe'ye anlatıyor. Diyor ki o çıkış esnasında hem cenneti gördüm hem cehennemi gördüm diyor. Cennet öyle güzel, öyle tatlı bir yerdi ki diyor. Çok etkilendim oradan diyor. Ama cehennemde diyor bir o kadar kötü, bir o kadar ürkütücü, korkutucu bir yerdi ki diyor. Ondan da diyor çok etkilendim diyor. Bunları bütün görüyor ve göğün yedi kat üstüne kadar çıkıyorlar. Ve geliyorlar Sidretül Münteha alanına. Sidretül Münteha da e, kuru dalları olan bir ağaç. İşte Cebrail aleyhisselamın Sidretül Münteha'nın ilerisine geçme gibi bir yetkisi yok. Bunun üzerine orada duruyor ve kapıdaki meleklere soruyor, izin var mıdır diyor. Vardır diyorlar. Onun üzerine, onun üzerine kendisi orada duruyor ve Hazreti Muhammed'i oradan yolluyor. Denilir ki, anlatılır ki Hazreti Muhammed içeriye giriyor, e, oradan geçiyor ve iki yay e, uzunluğunda bir yakınlıkta Allahu Teala ile buluşuyorlar. Ve ondan sonra Hazreti Muhammed tekrar dönüyor ve Cebrail aleyhisselam onu tekrar e, yeryüzüne indiriyor. Tabii bu olaydan Hazreti Muhammed çok etkileniyor. Çünkü e, zaten e, çok kendini yalnız, terk edilmiş, Çok böyle eziyete uğramış, çok perişan hissettiği bir anda bu Miraç hadisesi gerçekleşiyor. Çünkü Hazreti Muhammed o taşlanmadan sonra ruhsal çöküntü içerisinde ve kendini çok iyi, iyi hissetmediği, kötü hissettiği bir zaman içerisinde bu olay oluyor. Allahu Teala onu bir şekilde taltif etmiş oluyor böylece. E, tabii iniyor aşağıya ve ne emriyle iniyor biliyor musunuz? Beş vakit namaz emriyle iniyor. Ve e, oradan şu müjdeyi de alıyor. Müslümanlar önünde sonunda cennete gidecekler. Yani Müslüman olmak e, kendi başına yeterli. Tabii ki e, yaptıklarının cezasını veya e, şeyini, mükafatını görecekler ama sonuçta herkes cennete gidecek. Böyle bir müjdeyle aşağıya iniyor. Ve bunu ertesi gün tabii ki anlatıyor. Anlatıyor ama tabii e, Mekke'de bu durumdan hoşlanan bir Allah'ın kulu yok. Ve hiç kimse ona inanmamaya çalışıyor ve kendi çevresinin dışındaki hiç kimse ona inanmıyor ve hiç de hoşlanmıyorlar bu anlatılanlardan. Ve e, özellikle biliyorsunuz onun bir e, amcası var. O soruyor yine ne rüya gördün, ne yaptın filan diye soruyor. Hazreti Muhammed de diyor ki ben çok güzel bir şey gördüm dün akşam. Allahu Teala ile buluştum, e, miraca çıktım, bunlar bunlar oldu diye olduğu gibi olanları anlatıyor. Ama tabii ki hiç inanmıyorlar. Ama şunu sorgulamaktan da geri durmuyorlar. Diyorlar ki madem Mescid-i Aksa'yı gördün sen gittin, bize bir anlat bakalım bu Mescid-i Aksa nasıl bir yerde diye. Şimdi Hazreti Muhammed sonrasında yine Hazreti Ayşe'yi anlatıyor. Diyor ki ben diyor o anda diyor çok korktum, çok huzursuz oldum, çok da utandım diyor. Çünkü fiilen benim oraya gitmediğim herkes tarafından biliniyor diyor. Ben nasıl anlatacağım orayı derken diyor Allahu Teala bana diyor onu diyor gözümün önüne getirdi diyor. Ve ben o gözümün önüne gelen diyor Mescid-i Aksa görüntüsüyle diyor olanı biteni her şeyi anlattım diyor. Ve onun üzerine diyor herkes diyor bir sustu kaldı diyor. Çünkü anlattıklarım doğruydu ve onların söyleyecek başka bir lafı yoktu diyor. Çok rahatsız oldular bu durumdan diyor. Ama diyor yapabilecekleri bir şey yoktu diyor. Tabii etrafında bir insanlar da var Hazreti Muhammed'in ama yine bir ölüm tehlikesi var. Çünkü Mekke'nin ileri gelenleri tekrar Hazreti Muhammed'in ve oradaki diğerlerinin ölümüne karar vermişler. Çünkü bu gidişatın doğru olmadığını ve kendileri için uygun olmadığına karar vermiş durumdalar. Bunun üzerine zaman zaman şöyle bir şey gerçekleşiyor. Yani işte hicret gerçekleşecek bu arada. Çünkü zaman zaman oradaki Kabe'ye Medineliler geliyor. Medineliler Kabe'yi ziyaret ediyorlar, hac yapıyorlar ve geri dönüyorlar. O sırada üç yüz kadar Medineli geliyor. Ve bu Medineliler dönüşte Hazreti Muhammed'in yanına gidiyorlar ve onu davet ediyorlar şehirlerine. Diyorlar ki bizim yanımıza gelin rahat edersiniz. Daha önce anlatmıştım. Medine daha böyle hem Hristiyanların hem Yahudilerin hem putperestlerin daha rahat yaşadığı bir yer, daha farklı bir yer. Orada rahat ve Hazreti Muhammed'in de orada akrabaları var. Amine ile beraber, annesiyle beraber gittikleri bir yer. Akrabaları da orada. Bunun üzerine Hazreti Muhammed beraber işte Ebu Bekir olsun, işte Ali olsun hepsiyle beraber Medine'ye gitmeye karar veriyor. Fakat kaçak olarak gitmek zorundalar. Çünkü Mekkeliler peşinde. Ebu Bekir'le ikisi ayrılıyorlar ve işte bu hicreti gerçekleştiriyorlar. Hazreti Ali de geride kalıyor. Diğer işleri toparlıyor ve ondan sonra o da geliyor. Şimdi Medine'ye girerken bir devesiyle giriyor Hazreti Muhammed. Ve girdiği zaman devesiyle beraber giriyor ve e, hangi eve gidecek? Herkes bize gel ya Muhammed diyor. E, Ama Muhammed e, kime gidecek o esnada? Diyor ki devem diyor hangi evin önünde durursa ben oraya doğru gitmeliyim diyor. Ve sonuç olarak e, deve Eyüp el-Ensari'nin evinin önünde duruyor. Eyüp el-Ensari de iki sene önce Müslüman olmuş. Çok mutlu oluyor Hazreti Muhammed'in kendi evinde kalacak olmasından e, ve e, oraya yerleşiyor. Şimdi e, Eyüp el-Ensari istiyor ki üst kat, şey, kagirden iki katlı evler bunlar. Hani öyle bir amşan bir ev değil. Üst katta diyor Hazreti Muhammed'e siz kalın, biz de alt katta hanımla kalalım diyor. Fakat Hazreti Muhammed olmaz diyor. Siz ev sahibisiniz, rahat edin yukarıda, biz aşağıda kalalım. O gece öyle kalıyorlar ama e, bakıyor ki Eyüp el-Ensari ve hanımı çok rahatsız bu durumdan. Çünkü kıpırdayamıyorlar. Hani aşağıya bir gürültü yapacaklar, bir rahatsızlık verecekler diye kıpırdayamıyorlar yerinden. Bunun üzerine tekrar değişiyorlar ve e, Hazreti Muhammed'in evi hazırlanıncaya kadar, ibadet yeri hazırlanıncaya kadar e, o evde beraberce kalıyorlar. Eyüp el-Ensari Hazretleri biliyorsunuz önemli bir şahıstır e, ve e, Peygamberimizin ölümünden sonra da e, İstanbul'a yapılan e, bu Halife Memun dönemindeki yapılan sefere katılmıştır. Bu böyle söylenir ve surların önünde ölmüştür. E, ve ve onun şöyle de bir başka bir anlatımı daha var. Fatih Sultan Mehmet döneminde e, İstanbul kuşatıldığında ve fethedileceği zaman, e, ordunun moralinin bozuk olduğu zaman ve Fatih'in moralinin bir miktar bozuk olduğu bir dönemde e, hocası tarafından Eyüp el-Ensari'nin e, mezarı bulunuyor, kemikleri bulunuyor ve öyle olunca e, tekrar herkese bir moral geliyor. Çünkü o yaşında, o oraya gittiğinde seksen doksan bayağı bir yaşlı Eyüp el-Ensari ama İstanbul'u fethetmek için gelmiş oraya kadar. Çünkü Peygamberimizin müjdesi e, ve onun o halini hatırlayınca ordu ve e, Fatih Sultan Mehmet moral buluyor. Biliyorsunuz sonra da fetih gerçekleşiyor. Böyle de bir anekdot olduğu için onunla ilgili Eyüp el-Ensari e, şeyi anlatımının önemli olduğunu düşünüyorum. Ve sonuç olarak Hazreti Muhammed Medine'de güzel günler geçiriyor aslında. sekiz senede Mekkelilerle savaşıyorlar. Artık bir devlet haline gelmişler. Devletin başında Hazreti Muhammed var. Ve e, bu çarpışmalar, işte onu taşlayan Taif'i de alıyorlar. İşte Uhud Savaşı, Bedir Savaşı, birçok savaşlar yapılıyor. Hepsinden de aşağı yukarı galip çıkıyorlar. E, ve Hazreti Muhammed orada e, güzel zamanlar geçiriyor. Yani mesela ibadetlerini de güzel yapıyor. Mesela oradaki e, sabah namazını kıldırıyor. Sabah namazını kıldırdıktan sonra E, oradakilerin rüyalarını soruyor. O rüyaları Ebu Bekir'e e, biraz anlattırtırıyor. Ebu Bekir biraz anlattıktan sonra biraz devamını da kendisi getiriyor. Böylece oradaki e, insanlarla hep beraber oluyorlar. Hazreti Muhammed e, grubun lideri ama e, kesinlikle onlardan kendini üstün görmüyor. Son derece mütevazı bir yaşantısı var. Mesela Necaşi'nin yanında mesela Cafer'i anlatmıştım. Mesela Cafer Necaşi'ye girdiği zaman böyle bir e, eğilip de selam vermiyor. Necaşi de soruyor, siz diyor kendi liderinize de mi böyle davranıyorsunuz diyor. Evet diyor mesela şey Cafer o zaman. E, bizim liderimiz diyor bize çay dağıtır, su dağıtır. Yani bizde öyle bir hani bir başka farklı bir yere oturmaz, farklı giyinmez, bizim liderimiz öyledir diyor. Mesela Necaşi onu duyunca şaşırıyor ve kabul ediyor mesela o durumu. Hazreti Muhammed böyle birisi. Ee, mesela ondan sonra tabii Mekke alınıyor. Mekke'nin ordularıyla beraber Mekke'nin önlerine geliyor. Mekke alınıyor ve böylece bir birlik sağlıyor aslında Hazreti Muhammed ve bir birlikten sonra da işte Doğu Roma İmparatorluğu'na, İran'a, Hindistan'a, her yere hepsini Müslümanlığa davet eden mektuplar yolluyor. Bu arada şeyi kaldırıyor, yani mesela faizi kaldırıyor, işte bir takım kan davaları var, onları durduruyor, onları kaldırıyor. Medenileşilmesi için gerekli her türlü çalışmayı yapıyor Hazreti Muhammed ve ondan sonra da biliyorsunuz bir veda hutbesiyle hayata veda ediyor. Ama bir anekdot daha anlatmak isterim bu arada. Mesela Hazreti Hatice Hira Dağı'ndayken, Cebrail aleyhisselam oradayken Hazreti Hatice bir yemek getiriyor Hazreti Muhammed'e. Yemek getirince bu kimdir diyor Muhammed diyor. O da diyor ki Hatice'dir diyor. Allahu Teala'nın ona selamı vardır diyor. Öyle bir selam Hatice'ye gidiyor. Ondan sonra da Ebu Bekir'e söylüyor. Ebu Bekir'in de ismiyle Ebu Bekir'e de Allahu Teala'nın selamı vardır diyor. Ebu Bekir soruyor, ismimle mi söyledi diyor. Evet diyor, isminle söyledi diyor. Onun üzerine Ebu Bekir o kadar mutlu oluyor ki ayağa kalkıyor ve başlıyor dönmeye. Ee, ve işte o dönüş, o dönüş, o sevinç hali, daha sonra Sufilerin, işte bu Mevlevilerin dönmesi var ya, yani onu neye bağlıyorlar? Diyorlar ki Ebu Bekir de dönmüştü. Ona bağlıyorlar. Böylece konuyu da bağlamış olalım. Görüşmek üzere diyorum. Umarım iyi bir dinleti olmuştur. Hazreti Muhammed Peygamber Efendimizin hayatını anlatmak benim için de çok önemliydi. İyi bir dinleti olduğunu umuyorum.